Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. LGS soru çözümlerinde bu hafta bileşik makinelerle devam ediyoruz. Bakalım sorularımıza neler varmış. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz şöyle. Betül şekildeki düzeneği kullanarak kovayı yukarı doğru çekmektedir diyor. Betül bu düzenekte hangi basit makineyi kullanmamıştır diye sormuş arkadaşlar. Yani basit makineleri tanımayla ilgili bir soru bu. LGS'de basit makinelerden iki tane soru çıkıyor arkadaşlar. En az iki tane soru çıkıyor. Bunlardan bir tanesi mutlaka bileşik makinelerle ilgili oluyor. O yüzden önemli bir konu. Şimdi bakalım hemen hangi basit makineleri görüyoruz burada. Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi birbirine temas eden iki tane dişli var. Şimdi bu dişlinin bağlı olduğu daha küçük yarıçapta bir silindir görüyorsunuz. Bakın geniş bir silindir ve onun bağlı olduğu bir küçük silindir. Arkadaşlar bu çıkrık örneğidir. Şöyle bir geniş yarıçapla dönen bir dişli ve onun merkezine bağlı olan daha küçük yarıçapta bir dişli. Bu bir nevi bisiklet pedalını andırıyor sanki. Dolayısıyla bu sistem, bu dişliyle bu silindirin bakın gövdesine ip dolanmış arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir çıkrık da var aynı zamanda. Peki daha sonra bakın bir noktaya sabitlenmiş ve üzerinden bir ipin geçtiği bir sabit makaramız var. O zaman neler var burada? Biz neler görüyoruz? Bir dişlimiz var arkadaşlar. Dişlilerimiz var. Şurada çıkrığımız var arkadaşlar. Burada sabit makaramız var. Burada evet bakın yükün asılı olduğu bir hareketli makaramız var. Evet bakalım hangisini kullanmamıştır diye sormuş. Sabit makara var. Hareketli makara da var. Dişli zaten var. Arkadaşlar vida. Şimdi vida en fazla nerede olabilir? Belki nesneleri bir yere tutturmaya olabilir ama direkt yani bu yükün yukarıya doğru çekilmesinde vidadan faydalanılmamış arkadaşlar. O yüzden cevabımız vida olmalı diyorum arkadaşlar. Bu şekilde eğer mesela seçeneklerin içerisine burada mesela bariz görülen bir tane makaralardan bir tanesi mesela hareketli makarayı çıkartıp yerine işte çıkrık yazılsa belki şurada çıkrığı yakalayamayabilirdik arkadaşlar. Oldukça tehlikeli olurdu. Onu da söylemiş olayım. Ve bu şekilde ilk sorumuzun cevabı vida olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet. Daha çok bu şekilde bir düzenek var. Diyor ki şekilde bileşik makine düzeneğinde P yükü eğik düzlem, sabit makara ve kaldıraç kullanılarak F kuvvetiyle dengelenmiştir diyor. Evet. Şimdi buna göre arkadaşlar sorumuz arka kısımda bakalım. Sorumuzda ne diyor? Şekildeki sistemde kuvvet kazancını daha büyük olması için demiş. Şimdi kuvvet kazancını artırmak için demiş. Şimdi arkadaşlar kuvvet kazancı ne demek?
Kuvvet kazancı arkadaşlar kuvvet kolunun yük koluna bölünmesiyle bulunur. Ama şimdi burada kuvvetten kazanç sağlayan sistemlere bakıyoruz. Neler var bir defa bileşik makine olarak? Bir defa bir eğik düzlemimiz var bizim arkadaşlar. Bir eğik düzlem. Unutmayın, eğik düzlemde her zaman kuvvet kolu dediğimiz, yani yükün durduğu yer arkadaşlar şu kısım yükseklikten büyük olacağı için, yani eğik düzlemin boyu eğik düzlemin yüksekliğinden her zaman büyük olur. Çünkü üçgen kanunu, büyük açı karşısındaki kenar diğer kenarları da karşısındaki diğer açıların karşısındaki kenardan büyüktür. Yani yükseklikten büyük olacaktır. Bu sistem bu yüzden şu eğik düzlemin boyu yüksekliğinden fazla olduğu için eğik düzlem başlı başına tek başına bir kuvvet kazancı sağlayan bir basit makinedir. Buna ilaveten işin içerisine kaldıraçlar da eklenmiş. Şimdi kaldıraca baktığımız zaman eğer bu sistem yok, sadece bu kaldıraç sistemi olsaydı yükü bu nokta olarak, şurada ipteki gerilme olarak düşünecek olursak bunun destek noktasına olan uzaklığıyla kuvvetin destek noktasına olan uzaklığı birbirine şu an eşit. Dolayısıyla şu an kaldıraç kuvvet kazancı sağlamıyor. Şu an bu sistemde kuvvet kazancı sağlayan, peki diğerleri ne? Bunlar sabit makara. Sabit makarada hiçbir zaman kuvvet kazancı olmuyordu. O zaman bu sistem sadece kuvvet kazancı sağlıyorsa kimden dolayı kuvvet kazancı sağlıyor? Eğik düzlemden dolayı. O zaman ben bu sistemde kuvvet kazancını artırmak istiyorsam kaldıraçta kuvvet kazancını sağlayabilirim. Nasıl olur bu? Kuvvet kolunu büyüterek, yani desteği yükün olduğu tarafa doğru kaydırırsam yük kolum kısalır, kuvvet kolum da uzamış olur. Bu da kuvvet kazancı sağlar. Peki seçeneklere bakalım, bize neler öneriyor? H uzunluğu sabit kalarak, yani yükseklik sabit kalarak L uzunluğunu artırmak. O zaman eğik düzlemin eğimi azalır arkadaşlar. Yani şu L uzunluğunu artırdıkça kuvvet kazancı büyür. Çünkü eğik düzlemdeki kuvvet kazancı, eğik düzlemin kuvvet kazancı nasıl bulunur? Eğik düzlemin boyunu eğik düzlemin yüksekliğine bölerek. O zaman biz H'ı sabit tutup L'yi artırdıkça kuvvet kazancımız artar ve burada yükü dengede tutmak için uygulayacağımız kuvvet değeri gittikçe azalır arkadaşlar. Dolayısıyla 1 olur arkadaşlar. Peki 2, L uzunluğu sabit kalarak H uzunluğunu artırmak. L sabit kalacak, bu sefer H'ı artıracağız. Yani yüksekliği artıracağız. Bu arkadaşlar kuvvet kazancını artırmaz. Tam tersine kuvvet kazancının azalmasına neden olur. O yüzden burada H uzunluğunu artırmak değil de azaltmak deseydi bu olurdu. O zaman kuvvet kazancımız artardı. Desteği K noktasına getirmek, yani desteği şuraya getirmek. Desteği K noktasına getirirsek yük kolumuz kısa, kuvvet kolumuz uzun hale gelir. Bu da kuvvetten kazanç sağlayan bir sistem olur. O yüzden bize hangileri kuvvet kazancı sağlar demiş. Cevabımız 1 ve 3 olmalı arkadaşlar. 1 ve 3. ifadeler kuvvet kazancını artırmak için yapılması gerekenler. Peki.
Yine başka bir bileşik makina. İşin içerisinde hangi basit makineler var? Bir, yine eğik düzlemle karşı karşıyayız. Eğik düzlem olmazsa olmaz. Peki ne var? İşin içerisinde bir kaldıraç var. Ne var? Bir sabit makara var. Tabii şuradaki sabit makarayı da unutmayalım. Ne var arkadaşlar? Bir de çıkrık var. Oo, evet. Şimdi şekildeki sistemde P yükü F kuvvetiyle dengelenmiştir diyor. Şu an F kuvveti P yükünü dengede tutuyormuş. Dengede tutmaya yetiyormuş. Bu sistemle ilgili olarak demiş, ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi sistemle ilgili olarak demiş. Şimdi birincisi 4 farklı basit makinenin kullanıldığı bir bileşik makinedir demiş. Şimdi bunu hemen sayalım. 1 eğik düzlem, 1, 2 sabit makara, 3 kaldıraç. Bu da sabit makara olduğu için farklı dediğine göre bunu saymıyorum. 4 çıkrık. O zaman 4 tane farklı basit makineden oluşmuş. Bu ifade doğru arkadaşlar. 1'e doğru dedik. Sistemde eğik düzlemin boyunun artması F kuvvetinin değerini azaltır. Şimdi sistemde eğik düzlemin boyu artarsa, yani L değeri artarsa kuvvet kazancı artar. Bu da kuvvet kazancının artması uygulayacağımız, yani bu sistemi dengede tutmak için uygulayacağımız kuvvetin değerini azaltır arkadaşlar. Dolayısıyla kuvvet kazancı artıyorsa F kuvvetinin değeri azalır. Bu ifade doğru. Kaldıracın destek noktası L noktasına kaydırılırsa P yükünü dengeleyen kuvvet azalır demiş. Arkadaşlar destek noktasını biz L noktasına kaydırırsak destek kuvvete yaklaşır. Kuvvete yaklaşınca kuvvet kolu kısalır. Kuvvet kolu kısaldığında şu anki uyguladığımızdan daha büyük kuvvet uygulamak zorunda kalırız. O zaman desteğin L'ye doğru değil de K'ya doğru kayması uyguladığımız kuvveti küçültürdü. Destek L noktasına kayarsa P yükünü dengeleyen kuvvet azalır demiş. Hayır, azalmaz, artar olacak arkadaşlar. Çünkü kuvvet kazancımız azalıyor. 3 yanlış. Çıkrığın çevirme kolu yani R şu arkadaşlar. Çıkrıkta kuvvet kazancı bulunurken çıkrığın çevirme kolunun çıkrığın silindirinin yarıçapına bölünmesi kuvvet kazancını verir. Dolayısıyla arkadaşlar kuvvet kolu arttıkça uygulanması gereken kuvvet de artar demiş. Hayır, kuvvet kolu arttıkça uygulanması gereken kuvvet azalır. Çünkü burada kuvvet kazancı artıyor. Kuvvet kazancı arttıkça da uygulanması gereken kuvvet değeri azalır arkadaşlar. Bu yüzden bu ifade yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 numaralı ifadeler olmalı. Lütfen dikkat edelim. Bizim kuvvet kazancımızı artıran değişkenlere iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Burada desteğin arkadaşlar L noktasına kayması kuvvet kolunu kısaltacağı için uygulayacağımız kuvvet değerinin artmasına neden olur. Kuvvet kazancı azalacağı için kuvvet değeri artar. Yine burada çevirme kolunun Büyümesi kuvvet kazancını artırır. Bu da uygulayacağımız F kuvvetinin azalmasına neden olur. Burada F kuvveti artar demiş. O yüzden bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Kuvvet kazancı artar deseydi ifade doğru olurdu. Hemen de söyleyelim. Evet. Buna göre cevabımız 1 ve 2 dedik. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Geride bıraktık. Şimdi karşımızda değişik, enteresan bir soru. Evet, bir eğik düzlem. Eğik düzlem tek başına şu an arkadaşlar bize oranlar verildiğine göre bakın 3L L oranı verilmiş. Şu an eğik düzlem kuvvetten 3 kat kazanç sağlıyor. Kuvvetten 3 kat kazanınca bir de burada hareketli makara var karşımıza. Bakın yük hareketli makaraya asılmış. Yani hareket eden makaraya. Burada da 2 kat kazanç var. O zaman sadece hareketli ve eğik düzlemden oluşan bu sistem şu an kuvvetten 6 kat kazanç sağlıyor. Bir de arkadaşlar yük kolu 2, kuvvet kolu 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 2,5 kat var. 6 çarpı 2,5 katlanarak artıyor. Yani yükün değeri kuvvetin neredeyse 6 çarpı 2,5 yani 12, 15 katı vesaire oluyor. 15 kat. Yani yük 15 ise kuvvet 1 arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ne demiş bize? Şekildeki sistemde G ağırlığı F kuvvetiyle dengelenmiştir demiş. Şimdi buna göre bu sistemin denge F kuvvetinden daha küçük bir kuvvetle dengelenebilmesi için, yani sistemin kuvvet kazancını artırmak için demeye çalışıyor. Yani buradan daha küçük kuvvetle dengeleyebilmek demek kuvvet kazancını artırmak demek. Kuvvet kazancı artsın demek. Yani öyle bir şey yap ki kuvvet kazancı artsın. Ne yaparsak kuvvet kazancı artar. Şimdi bize söylenenleri değerlendirelim. 1 numaralı makara türü 2 numaralı makara türüyle aynı yapılmalı. Şimdi 2 numaralı makara kim? Bu sabit makara. Peki 1 numaralı makara kim? Hareketli makara. Ben hareketli makarayı sabit makaraya dönüştürürsem var olan kuvvet kazancımı azaltırım. O zaman uygulanması gereken kuvvet değeri azalmaz. Tam tersine arkadaşlar kuvvet F kuvvetinden daha küçük bir kuvvetle dengelemek için tam tersine kuvvet kazancımız artmaz, kuvvet kazancımız azalır. Bu da uygulayacağımız kuvvetin artmasına neden olur. O yüzden 1 numaralı cümle doğru değil. Yani sen işin içerisinden sana kazanç sağlayan bir makarayı çıkartıp kazanç sağlayamayan, sadece kuvvetin yönünü değiştiren bir makara eklersen kuvvet kazancın ortadan kalktığı için daha büyük kuvvet uygulamak zorunda kalırsın. Yani ben biraz önce 15 kat kazanç olduğunu söyledim bu sistemde. Eğer o olmazsa 3,5, 3 çarpı 2,5 yani yaklaşık 7,5 kat, 3 çarpı 2,5, 7,5 kat. Evet. Yani 7,5 kat kazanç olur. 15 kat kazançtan 7,5 kat kazanca düşer. O yüzden o da daha büyük kuvvet uygulamamıza neden olur. Peki 2'de eğik düzlemin yüksekliği artırılmalı. Yükseklik dediği yer eğik düzlemin şu kısmı. Boy değil bakın. Eğik düzlemin yüksekliğinden kasıt L olan kısım. Bu artarsa da ne olur? Kuvvet kazancımız artmaz, azalır. Bu da daha fazla kuvvet uygulamamıza neden olur. O yüzden 2'de olmaz. Kaldıraç sisteminde destek K noktasına getirilmeli. Şimdi destek buradan K noktasına kayarsa, evet bak kuvvet kolu arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yük kolu 1 birim olur. Buradan 6 kat kazancımız olur. O yüzden burada 6 katta burada kazancımız vardı. 36 kat kazanca çıkar. 15 kattan 36 kata çıkar birdenbire. Ve bu da daha az kuvvet uygulamamıza neden olur. Bu olur arkadaşlar. Evet, dolayısıyla bu sistemde 3 numaralı cümleyi yaptığımızda, yani desteği K noktasına kaydırdığımızda kuvvet kazancımız artıyor ve bu da bizim uygulayacağımız kuvvetin daha da küçük değer olmasına neden oluyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı hangisi yapılırsa kuvvet küçülür? Yalnız 3 yapılırsa uygulanan kuvvet daha küçük hale gelir arkadaşlar diyorum. Peki bu konuyla ilgili bileşik makinelerle ilgili karşımıza çıkacak yani örnek aldığımız son soru arkadaşlar. Tabii ki daha farklı sorular karşımıza çıkabilir ama ben burada özellikle bu son soruda bir şeye dikkat çekmek istedim. Umarım soru bankalarında karşınıza çıktığında yanılmazsınız. Çok tuzak var çünkü şu an bu sorunun içerisinde. Nelerle karşı karşıyayız? Bir defa hangi basit makineler var? Bir arkadaşlar, bir hareketli makara var. Bu hareketli makara. Bir sabit makara. Bir daha sabit makara. Bir daha sabit makara. Bir eğik düzlem ve bir kaldıraç. Yani kaç farklı tür derse makaraları hareketli sabit hadi ayırdık diyelim. 2, eğik düzlem 3, kaldıraç 4 dedik. Bu şekilde basit makineleri sınıflandırdık. Şimdi bize ne diyor soruda? Diyor ki şekildeki sistemde G ağırlığı F kuvvetiyle dengelenmiştir. Evet. G ağırlığı, evet ya P, ya daha doğrusu buradaki işte P ağırlığı F kuvvetiyle dengelenmiş. Tamam. Bu sistemin kuvvet kazancını artırmak için, yine bakın kuvvet kazancını artırmak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır demiş.
Desteği B noktasına kaydırmak. Şimdi destek şu an buradayken B noktasına, yani yükün olduğu tarafa doğru kayarsa, bakın destek yükün olduğu tarafa doğru kayarsa yük kolu kısalır, kuvvet kolu uzar arkadaşlar ve şu anki olduğundan daha fazla bir kazanç sağlar. Yük kolu kısalıp kuvvet kolu uzadığı için. O zaman desteği B noktasına kaydırmak kuvvet kazancını artırır arkadaşlar. Bu ifade olur, doğrudur. Peki eğik düzlemin boyunu 3L'den 4L'ye çıkarmak. Yani şu 3L olan boyu 4L yapmak. Şimdi arkadaşlar eğik düzlemin boyunu 4L yapsak ne olur? Yapmasak ne olur? Çünkü eğik düzlem burada iki tane sabit makarayla bypass edilmiş arkadaşlar. Yani burada eğik düzlemi sistemden çıkarmak kuvvet kazancını hiçbir şekilde dengelemez, eşleştirmez. Yani burada eğik düzlemin üzerinde yük yok. Yani sadece eğik düzlemin üst kısmına bir tane makara asılmış. Bunun boyunun değişmesi eğik düzlemin kuvvet kazancına etkisi olmadığı için boyunun değişmesi de bizim kuvvet kazancımızı etkilemeyecek. İşte biraz önce bahsettiğim tuzak bu. Normalde herhangi bir soruda eğik düzlemin boyunun 3L'den 4L'ye çıkartılması, yani şu boyun artması kuvvet kazancını artırır. Ama bu sistemde iki tane sabit makara kullanılarak eğik düzlem bypass edilmiş. Yani aslında sistemden çıkartılmış, boşuna konulmuş bir basit makine şu an bu. Dolayısıyla kandırmak için zaten böyle düzenek soruları hazırlanıyor. O yüzden bunu dikkat edelim. Bunun kuvvet kazancına hiçbir etkisi olmaz. O yüzden 2'yi eledik arkadaşlar. 3. K makarasını sistemden çıkarmak. K makarası bir hareketli makara. Bu hareketli makara sistemden çıkarsa sadece F kuvvetini şuradan uyguladığımızı düşünün. Burada iki kat kazanç sağlıyordu. O iki kat kazancı kaybetmiş oluruz. O yüzden bu sistemde kuvvet kazancını azaltır. Bize artırmak istiyor. O yüzden bu ifade de olmaz. O zaman söylenen ifadelerden sadece birinci ifade kuvvet kazancını artıracaktır. Diğerleri arkadaşlar bir tanesinin etkisi olmayacak. Diğeri de kuvvet kazancını azaltan bir etki olacaktır. Şimdi ben özellikle burada 2 numaralı cümleye çok dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Seçeneklerde mutlaka 1 ve 2 de olacak. Biz genel anlamda eğik düzlemin kuvvet kazancı sağladığını ve eğik düzlemin boyunun artmasının kuvvet kazancını artıran bir etki olduğunu öğreneceğiz. Soruları devamlı çöze çöze. Ama burada iki tane sabit makara kullanılarak eğik düzlem aslında bypass edilmiş sistemde, yani devre dışı bırakılmış. Dolayısıyla onun boyunun değişmesi, hatta yüksekliğinin artmasının kuvvet kazancına hiçbir etkisi olmayacaktır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ve basit makinelerle ilgili söyleyeceklerim, bileşik makinelerle ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım etkisi, faydası olmuştur diyorum ve iyi günler diliyorum.